Birinci aynanın laneti. Fırtına, kırsal bölgeyi yutmuştu. Yıldırımların ardı arkası kesilmiyor, her biri gökyüzünü parçalıyordu. Eski çiftlik evinde yalnız olan Lara, uzun süredir kullanılmayan evde bir gece geçirme cesareti göstermişti. Bu ev, ailesinin mirasıydı ve Lara çocukluğundan beri burayı hiç sevmemişti. Özellikle büyük salondaki duvara dayalı, yıllardır kimsenin dokunmadığı devasa eski aynadan hep ürkmüştü. Fırtına gece boyunca şiddetlenirken Lara, salondaki kanepeye oturmuş çayını yudumluyordu. Dışarıdaki gök gürültüsüne alışmaya çalışırken ani bir şimşek çaktı. Ayna bir anlığına parladı ve Lara'nın oturduğu yerin hemen arkasında bir şeyin belirdiğini gösterdi. Kalbi hızla atmaya başladı. "Yanlış görmüş olmalıyım," diye mırıldandı ve cesaretini toplayarak aynaya yaklaştı. Ancak aynadaki yansıma normal görünüyordu. Şimşekler devam ettikçe aynanın içindeki odanın kendisinden bağımsız hareket ettiğini fark etti. Orada başka bir oda vardı, başka bir dünya. Birden aynadan bir tıkırtı sesi geldi. Yavaşça geri çekildiğinde, bir elin aynanın içinden yavaşça yukarıya doğru süzüldüğünü gördü. Eller ardından bir silüet belirdi. Yıldırım çaktığında, yüzü olmayan bir figür ona doğru eğilmişti. Lara, çığlık atıp kaçmaya çalıştı, ancak yere kapaklandı. Tam kapıya ulaşmak üzereyken, salondaki ayna paramparça oldu. Şimdi, figür odadaydı. Ve fısıltıyla şunları söyledi. "Beni çağırdın. Şimdi sen de buradasın." Lara'dan bir daha haber alınamadı. Ancak evi ziyaret eden herkes, kırık aynadan bir kadının yardım istercesine uzanan elini gördüklerini söylüyordu. İkinci lanetli kapı. Kapı her gece açılıyor ama kimse çıkamıyor. Efe, gece yarısında gelen ani bir telefonla eski bir dostu olan Burak'ın yardım çağrısını almıştı. Burak, kasabanın dışındaki harabe haldeki malikanede bir gece geçirmesi gerektiğini söylemişti. Efe, ne kadar tuhaf görünse de Burak'ın yanında olmak için kabul etti. Malikaneye vardığında fırtına çoktan başlamıştı. Yıldırımlar gökyüzünü parçalıyor, malikanenin gotik taş duvarlarını daha da korkutucu gösteriyordu. Kapıya yaklaşırken, yıldırım bir anda yakına çarptı ve Efe, büyük kapının kendiliğinden açıldığını gördü. İçerisi daha da garipti. Duvarlarda eski tablolar, yerde kalın bir toz tabakası vardı.
Burak, evin salonunda oturmuş, huzursuzca ellerini ovuşturuyordu. "Burada bir şeyler doğru değil," dedi Burak. "Gece boyunca garip sesler duyuyorum. Bir kapı açılıyor gibi. Ama kimseyi bulamıyorum." Saat gece yarısını geçtikçe, Efe de sesleri duymaya başladı. Üst kattaki odalardan biri, kendi kendine açılıyor ve ardından gıcırdayarak kapanıyordu. "Belki de sadece rüzgar," dedi Efe, kendine cesaret vermeye çalışarak. Ama kapının açıldığı her seferde bir fısıltı yankılanıyordu. "Buradan gitme." Burak, sabaha kadar dayanamayacağını söyledi ve Efe ile birlikte odanın kapısını kontrol etmeye karar verdi. Yukarı çıktıklarında kapı ardına kadar açıktı. İçeriye baktıklarında yıldırımlar odanın içini kısa aralıklarla aydınlatıyordu. Ancak içeride bir şey hareket ediyordu. Yıldırım bir kez daha çaktığında bir çift gözün onlara baktığını gördüler. Gözler, odanın köşesinde, karanlıktan gelen bir figüre aitti. Yavaşça yaklaşıyordu. Efe ve Burak ne yapacaklarını bilemeden kapıya yöneldiler. Ancak kapının ardında çoktan başka bir şey vardı. Malikaneyi terk etmelerine izin vermeyen karanlık bir güç. Sabah olduğunda Efe ve Burak'ı kimse bulamadı. Fırtınadan sonra malikaneye gelenler, üst kattaki odanın açık kapısının ardında sadece bir mesaj gördüler. "Onlar da şimdi bizimle."